Olacak.
Başlattın mı?
Soru.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size
Sayısı A kaçmış? 5.
jimnastik öğreteceğim.
Sayısı B kaç?
Bilmeyenler için söylüyorum.
10. Sayısı A birleşim B en çok nedir?
Takla falan öğreteceğim.
Tamam mı? Şimdi burada birleşimi en çok olacak.
Zıplama. Tabii yüksek bir yatak.
Mesela
Evet arkadaşlar. Şimdi birinci adım
ikisini çizdik. Biz A
zıplayıp takla atıyorsunuz. Şöyle.
Şimdi biz mesela diyelim ki şuraya 3 tane eleman verirsek.
Evet arkadaşlar.
Sayısı A 5 olduğu için burada kaç tane eleman kalır?
Bu gösteriydi. Şimdi başlıyorum.
Burada
Takla atamıyorsanız yatakta ellerinizi böyle koyuyorsunuz.
hı? 1. Kaç tane olur A birleşimde? 7, 10, 12 olur değil mi? Hepsi birbirine.
Kafanızı aynı yere koyuyorsunuz.
Tamam.
Kendinizi itiyorsunuz.
Şimdi o zaman biz burayı boş küme alırsak,
Geri takla atmak istiyorsanız böyle yapıyorsunuz.
şurayı boş küme alırsak, yani 0 alırsak kesişimini, sayısı A ne olur?
Oturuyorsunuz. Böyle.
5 olur. Burası 10 olur. Doğru mu? Birleşimi kaç tane olmuş olur? 15 olur. Demek ki kesişimi 0 alırsak
Böyle. Havada kalkmak istiyorsanız ellerinizi yan bir şekilde yere koyuyorsunuz.
cevabımız bizim 15 olur birleşimi. İkisi birbirinden farklı kümeler. Kesişimi ayrı alırsak zaten kümenin birleşimi Tabii ki.
Bunu yerde de deneyebilirsiniz. Kafanızı biraz daha öne koyuyorsunuz.
Anladın mı? Hani göstermek için.
İstediğiniz bir ayağınızı havaya kaldırıyorsunuz.
Zaten bu küme ikisi birbirinden ayrı kümeler oluyor.
Sonra öbür ayağınızı havaya kaldırıyorsunuz.
Ve bunun 10 tane elemanı, bunun da 5 tane elemanı olmuş oluyor.
Tabii yerde daha iyi olur.
Yani ikisinin toplamı 15 oluyor.
Sonra havada kalkıp ters mi düşmek istiyorsunuz?
Böyle öğretiyor. Peki derse ki bu soru sayısı A kesişim B eşittir
Ellerinizi böyle koyup ayağınızı atabildiğiniz kadar atın. Böyle. Sonra arkadaşlar zıplayıp ters zıplayıp böyle dönme yapacağım.
boş küme değil. Tamam mı? Boş küme değil derse. Yani bu ne demek?
Sonra arkadaşlar bakın havaya zıplayacağım.
Boş küme değil. O zaman biz buna kaç tane vermemiz lazım eleman?
İki tane takla atmayı deneyeceğim.
Bir tane vermemiz lazım. Bir tane verirsek buraya 4 düşer.
Olmazsa yerde atacağım.
Buraya da 9 düşer. 9 1 daha 10, 4 daha 14 olur. Anladın mı? Böyle de sorarsa ona da bir hemen cevabımız olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Bak çok güzel bir soru. Hemen bırakalım. Birden 300'e kadar olan sayılardan kaç tanesi 2 veya 3 ile bölünür?
işte böyle arkadaşlar. Sonra böyle yatakta böyle duruyorsunuz arkadaşlar.
Şunu mutlaka
Böyle koltuk da var tabi. Sonra buraya zıplayıp buraya zıplıyorsunuz.
veya birleşim ve kesişim diyor.
Böyle yapıyorsunuz.
Tamam mı?
Bakın şimdi yere basıp iki tane takla atmayı göstereceğim.
Şimdi birden 300'e kadar olan sayılardan kaç tanesi 2 veya 3 ile bölünür diyor. Şimdi hani 2 veya 3 ile diyor.
Birinci adım.
2 veya 3 ile 2'ye de bölünebilir, 3'e de bölünebilir.
Zıplayıp.
Tamam mı? Şimdi ama kümelerde bir elemanı iki kere yazabiliyor muyum?
Gördünüz mü? Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Bir kere yazabiliyorum.